Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet!
Bravo, bravo!
Abi hiç durmadım, yemin ederim.
Harika.
Vallahi hiç durmadım.
Harika.
Bravo. Fotoğrafını al, devam.
Bir tane daha.
Bugün e, Cumhuriyetimizin e, yüz birinci yıl kutlaması nedeniyle e, Samsun Atakum Koşu Grubu, Run Kulüp olarak e, toplanmış bulunuyoruz. Koşumuz Çobanlı İskele'den başlamak üzere e, Atatürk Anıtı'nın önünde saygı duruşunu gösterdikten sonra tekrar Kurupelit istikametine doğru devam ederek yirmi dokuz bin yirmi dokuz nokta on yani yirmi dokuz onu gösterecek şekilde koşumuzu tamamlayacağız. Koşumuzun şu anda biz on üçüncü kilometresindeyiz. Daha geride e, kalan mesafeyi de Kurupelit istikametinde tamamlamış olacağız. Biz Atakum sahilinde koşan bir grubuz. Türkiye'nin değişik yerlerinde, Türkiye'nin tüm illerinde maratonlara gider. Hatta çoğu arkadaşlarımız maratondan kürsülerle gelir. Çok faal bir gruptur. Bütün e, koşu cami, koşmak isteyen arkadaşlarımızı bu camianın içine bekliyoruz.